Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir pazar sabahından herkese merhaba. Neredeyiz? Bayat'tayım. Görüntüleri koyarım, izlersiniz. Piknik alanı ve baraj var arkadaşlar. Oradayım. Orada çekim yapıyorum. Hem bir dolaşalım dedik hem de sizle hasbihal edelim dedik. Başlıktan da anlayacağınız üzere bugünkü konumuz toprak analiz sonucumuz geldi. Toprak analiz sonucuna göre bir video çekmek istedim. Beklediğimiz gibi toprak analiz sonucunda kirli ya da kireçli bekliyorduk zaten. Daha önce çekmiş olduğum zemin etüdü videosunu kartlara koyarım, izlersiniz arkadaşlar. Toprak analizinin önemi işte ortaya çıkıyor bu şekilde. Eğer toprak analizi yaptırmadan bir bahçe kurmaya çalışıyorsanız başınıza her şey gelebilir. Onun için toprak analizi çok önemli. Toprağın altında, bahçeyi oluşturacağımız toprağın altında neyin olduğunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Toprak analiz raporuna baktığımız zaman toprak analizinden önce yapmış olduğumuz çalışmalarda bu bulmuş olduğumuz toprak cinsinin kil ya da kireç olabileceğini belirtmiştik. İkisi de zararlı. Şöyle izah edeyim. Toprak killi ya da kireçli olduğunda hem kilde hem de kireçte organik madde yok denecek kadar az oluyor. Siz buraya herhangi bir fidan diktiğiniz zaman ne kadar gübre atarsanız atın, toprağın içerisinde organik madde oranı az olduğu için siz toprağa hangi türden gübre atarsanız atın, ne kadar atarsanız atın, toprak bunu fidana ulaştıramıyor. Fidan da bunu alamadığı için doğal olarak büyüyemiyor. Boş yere emek sarf etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Gelen analiz raporu sonucunda önümüzde iki yöntem var, iki yol var. Bunlardan ilki 2022 Kasım ayına kadar bahçeyi kurmayı planlıyorduk. Eğer bir başka bir yerden başka bir tarla denk gelirse oraya yönelebiliriz. Kendi tarlalarımız var, büyük tarlalar, ama biraz ilçe merkezine uzak kalıyor. Ondan dolayı çok da uzak bir yere bahçe kurmak istemiyorum. Eğer bu yöntemi seçecek olursak tüm yapmış olduğumuz işlemler baştan başlayacak. İşte su tespitidir. Yani zaten kişiden tarla aldığın zaman hani analizine bir bakayım, toprakta ne var ne yok öyle alacağım diyemezsiniz. O da bir bakıma kumar gibi, toprağın altını kimse bilemez arkadaşlar. İkinci yöntem ise aynı bahçede çok daha zahmetli ve masraflı bir yöntem.
Bilenler bilir, bilmeyenler için izah edeyim. Sırta dikim diye bir yöntem var. Bu sırta dikim şu şekilde yapılıyor. Sizin fidanları dikeceğiniz sıra boyu hat şeklinde bir kanal kazılıyor kepçeyle. Bu kanalın derinliği 1,5 metre seviyesinde oluyor. Ve bu kazılan kanalın ki kazılan bu toprak tekrardan doldurulabilir. Gübreleyip organik madde artırıcılar kullanılarak, gübreler kullanılarak tekrardan çukura yeniden doldurulabilir. Ancak videoda da görmüşsünüzdür. Bizim tarlanın bazı kısımlarında güzel toprak varken bazı yerlerinde katman halinde kil tabakası var. Oradan söktüğünüz toprağı tekrardan içeriye doldurma gibi bir şansınız yok. Yaptığınız işlemin de hiçbir mantığı olmaz. Onun için bu sökmüş olduğumuz toprağı biz değiştireceğiz. Başka yerden güzel bir toprak getirip o kazdığımız çukurları onunla dolduracağız. Doldururken de yine belirttiğim üzere işte yeşil gübre olur, organik gübre olur, hayvan gübresi olur. Bunlarla o çukurları dolduracağız. Daha sonra dolan bu çukurun üzerine de en az 1 ya da 1,5 metre yüksekliğinde bir set şeklinde toprak dökeceğiz. Faaliyetle bu yapılan işlemle birlikte şunu yapmış olacağız arkadaşlar. Fidana yaklaşık 3 metre, 2,5-3 metrelik bir kök gelişimi için alan bırakmış olacağız. Bu şekilde yapılırsa, bu şekilde yaparsak eğer o fidanın gelişimi için çok güzel, çok mükemmel bir ortam sağlanmış olacak. Ama başta da belirttiğim üzere çok masraflı bir iş olacak bu bizim için. Bundan ötürü 2022 Kasım'a kadar bir tarla bulamazsam yapacağım iş tarlayı yeniden değerlendirmek olacak. Ama bunu tabii ki 2022 Kasım'a yapmam imkansız. Çünkü malum ekonomi bozuk. Bundan dolayı her şeyin fiyatı arttığı gibi bu tarz yapacağımız işlemlerin masrafları da artmakta. Ben o yanlış hatırlamıyorsam zemin etütü kısmında belediyemizin kepçesinin saati herhalde 250 liraydı. Şu an bilmiyorum bu gelen mazot zamlarıyla ne olmuştur. Onun için masraflı bir iş olacağı için kazılacak, tekrardan başka bir yerden toprak getirilecek, tekrar onlar çukurlara doldurulacak. Bu gibi işlemler biraz külfetli ve masraflı olacak işler. Onun için belki 2023 Kasım'a kalabilir bahçeyi bu şekilde yapacak olursak dikimimiz. Ama başka bir tarla olsun ya da o tarlayı tekrardan adam etmek olsun arkadaşlar. Elimizden gelen her şeyi yapıp sonunda o tarlayı bahçeye çevirmeyi planlıyoruz. Yılmak yok, dönmek yok, her şeyin üstesinden geliriz diye umut ediyorum. Allah can sağlığı versin. Bir sonraki video neden ceviz fidanı dikme kararı aldığım noktasında olacak.
Videoda da zaten dünyadaki ceviz üretimi ve Türkiye'deki ceviz üretimi hakkında bilgi vereceğim. Videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Başka bir günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.